Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için gazlı sistem bir av tüfeği nasıl temizlenir, nasıl sökülür, nasıl takılır, bunlardan bahsedeceğim. Tabi içinizde bilenler vardır. Bilenler de lütfen yoruma eksik kaldığımız yanlarımızı, ilave etmek istedikleri hususları yazsınlar. Bunu bilmeyen arkadaşlar için çekiyorum. Ben genellikle avdan sonra e, tüfeğimi temizlerim. Bazı usta avcılarımız temizlemese daha iyi olur. Yani av sezonu bitiminde de temizleyebilirsiniz diyor. Evet, av sezonu bitiminde de temizleyebilirsiniz. Ama ben hoşlanıyorum yani silahlarla haşır neşir olmaktan. Avdan sonra oturup böyle silahımı içime sinecek şekilde temizlemekten hoşlanıyorum. Dikkat ettiyseniz zaten temas etmeden de duramıyorum yani. <laughs> Neyse, tabii temizleme videosu çekebilmemiz için öncelikle bir tane <laughs> av tüfeğimiz olması gerekiyor. Şimdi tüfeğimizi temizlerken hizmet süresini tamamlamış atletlerimizden kestiğimiz, hanımdan yer bezi olmaktan kurtardığım ama av tüfeği temizleme bezi olmaktan kurtaramadığımız bir tane atletimizin parçaları. Yine hizmet süresini tamamlamış olan bir tane diş fırçası. Bulaşık süngeri, hani yadırgayabilirsiniz arkadaş, bulaşık mı yıkıyoruz, silah temizleyeceğiz, bulaşık süngerinin ne işi var diyebilirsiniz. Yani ben bazı barut kalıntıları böyle yapışıp çıkmadığı zaman gıcıklanıyorum. Onları çıkartmaya birebir, özellikle bu yeşil kısmı hem çizmiyor hem de barut kalıntılarını güzel temizliyor. Bir tane harbi setimiz. Tabii ki bir tane de temizleme yağ. Yağ olmadan temizlik olmaz. Şimdi sökümüne başlayalım. Tabii böyle tüfeğimiz boş diye göstermeyeceğim. Zaten dolu tüfeğin evde ne işi var arkadaşlar? Dışarıda bir zahmet defalarca kontrolünü yapıp öyle getirin. Hiç öyle tüfeğin boş deyip de kontrol yapıyormuş gibi şekil şukul yapmayacağım, kusura da bakmayın. Evet, şuradan somunumuzdan sökmeye başlayalım. El kundağımızı ayıralım. Buraya koyalım. Senden işimiz yok.
Buradan somunumuzu söküyoruz arkadaşlar. Namlumuzun gövdeye sağlam bir şekilde durması için bu model tüfeğimizde sabitleme somunu var. Yani her tüfekte olmayabiliyor. Farklı sistem olabiliyor. Farklı şekilde sabitleyebiliyor. Ee, bu tüfeğimiz böyle tercih etmiş. Bence de iyi olmuş yani, sağlam olmuş. Tabii bu arada tüfeğimiz G X beş yüz on iki B. B'si de hani şurası beyaz diye B yazmışlar. Bir esprisi yok. Namlumuzu ayıralım. Kaba temizlik de bu kadar arkadaşlar. Şuradan gaz pistonumuzu da çıkaralım maşallah. Yani sonra iki tane fişek attık ama iki fişek de halini görüyorsunuz yani. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Kaba sökümü bu kadar arkadaşlar. Hani ince işçilik, ince temizlik, onlara da girecek olursanız. Hani ben çok bir fişek atmadığım için şu an temizlemeyeceğim. Onda bu mekanizmasının kuyruğu, mekanizma, tetik tertibatına kadar sökebilirsiniz. Şuradan pimi var. Pimini çıkarttığınız zaman buradan bir şeyin yardımıyla vurursanız ince bir şeyin hafifçe çıkıyor zaten. Ondan sonra tertibatı da alıyorsunuz. Ben şu anlık sökmeyeceğim. Ha, mekanizmayı nasıl söküyoruz derseniz de mekanizmayı birazcık geriye ittirdiğinizde şöyle oynar zaten. Şurada çukurluklar vardır. Bu çukurluğu tam kolun şeyine denk getirdiğiniz zaman aha böyle de çıkıyor. Aha budur. Yani hep topu sol elimden çektim çıktım, öyle aşırı bir abanmanıza da gerek kalmıyor. Ondan sonra elinizi bıraktığınız zaman mekanizma böyle gelir. Ama ben şu an sökmeyeceğim. Bunun daha detaylı temizliğini sezon bitiminde çekeriz artık. Ondan sonra şu yuvayı tekrar yerine getirip bunu ittirdiğiniz zaman aha da böyle oturuyor. Gördüğünüz gibi. Bu arada ellerimizde güzelce barut oldu. Oh! Barut iyidir. Evet, bismillah diyelim bakalım. Temizleyelim. Tabii ki öncelikle en hassas Güzel temizlenmesi gereken parçadan başlıyoruz. Nedir bu? Namlumuz, gaz pistonumuz. Tabii namluyla bitişik olan gaz odası. Gaz odası dedikleri burası arkadaşlar. Bunun şöyle dibinde iki tane deliği vardır. Şurada içeride. Ateşleme yaptığınız zaman barut bunun içinden pistonun yardımıyla tekrardan mekanizmanın kurulmasını sağlar. Gazlı sistemin esprisi odur yani. Buradan barut deliklerden gelip pistonun hareketiyle buradan mekanizmayı yittirir, tekrar kurdurur. Barut gazlı sistemin esprisi budur arkadaşlar. Şimdi hop, parçamızdan temizlemeye başlayalım. Tabii önce bir kabasını alalım. Her zaman önce kaba temizlik. Gaz odamızın içini de şöyle kabaca temizleyelim. Buralara kadar barut artıkları geldiği için arkadaşlar sabitleme somunumuzun da içini kabaca temizleyelim. Şimdi bez yardımıyla namlumuzun içine harbimizde bir temizlik atalım kabaca. Buradan ucu çıktı. Çekelim. Hoppa. Gördüğünüz gibi yani kabaca bir temizleme de bile dünyanın bir barutu çıkıyor. Çünkü av tüfeği bu. Fişeğin esprisi baruttur. Böyle yiterken içine, namlunun içine yollayacağınız bez arkadaşlar çok kalın olmasın. Yani böyle harbiyle yittirdiğiniz zaman tatlı sertlikte gidecek bir bez olsun. Şimdi namlumuzu kabaca harbiledik arkadaşlar. Şimdi tüfeğimizin gövdesine geçelim. Burası fişeklerin içine sürüldü fişek tüpü.
Bu da takoz arkadaşlar. Takoz deyince aklınıza şeyler gelmesin. Böyle kaba kaba malzemeler, içine takması çıkartması zor olan malzemeler gelmesin. Takoz bu. dört artı bir tüfek olduğu için içine, tüpün içine iki tane fişek, bir tane de namluyu alacak şekilde sürebiliyorsunuz. Bunu taktığınız zaman bunu çıkarırsanız da şöyle geliyor. dört tane toplamda tüpün içine fişek sürebiliyorsunuz. Yani tabii beş artı bir, yedi artı bir, sekiz artı bir olan tüfekler var. Onlar da daha uzun bu takoz. Bizimki dört artı bir tüfek. Hemen hemen iki fişek boyunda bir takoz zaten. Evet, bunsuz avlanamazsınız arkadaşlar. Ülkemizde yasa gereği tüfeklerimizde takoz olmak zorunda. Avlanma sınırı iki artı bir şeklindedir. Yani üçüncü bir fişeği sürüp de üç artı bir şeklinde avlanamazsınız. Şimdi gövdeyi de şöyle kabaca silelim. Kabaca silince bile dünyanın kiri çıktı. Evet, bu kabaca temizlikten olan bezimizi kenara koyalım. Buradan bir parça daha bez alalım. Şu iyidir. Evet, ne dedik? Her zaman öncelik sırasına göre temizliğe devam ediyoruz. Şu an en önceliğimiz nedir? Namlu. Şöyle temizleme yağımızdan sıkıyoruz. Aşağı doğru biraz hareket etsin yağımız. Şöyle yardımcı olabilirsiniz. Bu tarz estetik hareketlerle. Güzelce yağımız içine gittikten sonra harbimizin sert ucunu takıyoruz. Bu içindeki barut artıklarını, sıvama olmuş barutla, barutları kazıyacak, temizleyecek. Şu kirli bezinizin ucuna koyarsanız arkadaşlar, çünkü içinden pislik çıkabiliyor.
Birkaç kere yapmanız yeterli olacaktır. Bu hareketten sonra tabii ki içi biraz yağdan kir olacağı için gördüğünüz gibi harbinizin ucu yağlı çıkıyor. Onu da bir temizleyin. Şimdi bu çıkartmış olduğumuz bezi harbimiz yardımıyla namlumuza süreceğiz. İçindeki kirli kısımlar, kazıyıp da çıkarttığımız barut artıkları bezimizle beraber çıkacak. Gördüğünüz gibi maşallah. İki tane fişekten ne de yağlanmış böyle. Bir kez daha. Gördüğünüz gibi ikinci çıkmaya sadece ufak tefek şeyler çıktı. Yani buradaki koyuluk sizi aldatmasın. Bu arkadakinin koyuluğu. Ufak tefek artıklar geldi. Şöyle Allah'ın hakkı üçtür. Bir tane daha sürelim. Gördüğünüz gibi tatlı sert girecek arkadaşlar içine. Fazla kalın bez yollamayın. Sonra namlunun içinde sıkışır. Çıkartmakta zorlanırsınız. Ha, sıkıştığı zaman ne yapabilirsiniz? Daha fazla buradan böyle harbiyle depmeye çalışmayın. Yani yolladığınız tarafa doğru olan namlunun ağız kısmından bir yay yardımıyla, bu hani gider falan temizlemek için yaylar oluyor ya. O yayın ucunu ittirip biraz çevirdiğiniz zaman o beze geçiyor, dolanıyor. Çektiğiniz zaman alırsınız. Nereden biliyorsun derseniz, av camiasındayız arkadaşlar. Her türlü arkadaşımızın başına her şey geliyor. Tecrübeler aktarıla aktarıla birikiyor. Namluyla işimiz bitti mi? Bitmedi. Şu kısmımıza da küçük bir yağ sıkalım. Burayı da diş fırçamızın yardımıyla en ufak yerleri bile temizleyeceğiz arkadaşlar.
Çünkü bu namussuz barut her yere sirayet ediyor. Bu gaz sistemli bir tüfek değil de kinetik bir tüfek olmuş olsaydı tabii bu kadar barut ve kir olmayacaktı. Neden olmayacaktı? Gaz odasından barut atmayacağı için. Gaz odası yok çünkü kinetiklerde. Onlar farklı sistem çalışıyor. Gaz odası olmadığından, tüfeğin içine gaz tahliyesi olmayacağı için tüfek bu kadar batmamış olur kinetiklerde. Tabii iki sistemin de farklı farklı avantajları ve dezavantajları var. İkisi de hoşdur. Gönlünüz yaptığınız avlara göre hangisini arzuluyorsa ikisini de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şimdi diş fırçasıyla gaz odamızın içine yağımızı iyice işliyoruz. İşledikten sonra sıra bu arkadaşa geliyor. Bulaşık süngeri ne işe yarar derseniz şöyle bir kısmını içine sokuyorum. Şöyle birkaç çevirdikten sonra zaten ucu buradan çıkıyor. İçinde biraz daha çevirdikten sonra alıyorum. Hani bu içinde yapışmış olan barutların ayrılmasına, çıkmasına olanak sağlıyor. Sonra içini güzelce temizleyebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Hani çok kuruluyor demeyin arkadaşlar. Hani bu tarz temizleme yağları ince bir tabaka bıraktığı için öyle yağlı bırakmanıza gerek yok. Şöyle zaten elinizi sürdüğünüz zaman anlarsınız. Hafif yağlı bir tabaka kalıyor. Bu da tamam. Yani dökülen barut artıklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Temizlediğimizi böyle alalım. Şimdi geldi gaz pistonumuza.
Böyle çok fazla sıkmayın, zaten o yağ etrafında akıyor, dönüyor. Yani yağın biraz etki etmesine fırsat sağlıyorum. Onun için bekliyorum. Yine bulaşık süngerimizi alıyoruz arkadaşlar. Bulaşıklarımızın üstüne sürüyoruz. Güzelce barutlarımızı, artıklarını kazıdık. Bezimizden kurulayalım. Evet, güzelce temizliyoruz. Bence hoşdur. Oldu. Daha fazla temizlik detaylı temizliğe girer arkadaşlar. Onu sezon bitiminde detaylıca yaparsınız. Örtü ne kadar önemli görüyorsunuz arkadaşlar. Örtü olmasa maazallah bu güzelim çiçekli halımız batardı. Ondan sonra hanımız, hanımınız bir şey demez, korkmayın. Sadece halı yıkamacıyı arar. <laughs> Halıları aldırtırır. Güzelce bir halı yıkama parası ödersiniz. Şuradaki siyah çizgi gibi olanı görüyorsunuz arkadaşlar. Barut artık orada kendine bir hat oluşturmuş. Yine onu bulaşık süngerimizin marifetiyle güzelce çözüyoruz. Gördüğünüz gibi çıktı arkadaşlar. Evet. Gövdemizi de güzelce temizledik.
Şuradan kabaca yaylarımızdan da artık barutlar alalım. Bu sezon bitiminde detaylı temizlikte daha güzel temizleyerek içinde hiçbir barut artığı bırakmadan güzelce kutusuna kaldıracağız arkadaşlar. Şimdilik bizim işimizi görecek derecede kabaca temizliğini yaptık. Yani kabaca temizlik derken yine güzelce temizlendi silahımız. Baştan sağma bir şekilde temizlemedik. Sadece kabaca dememin sebebi işte mekanizmayı söküp, yayı söküp, tetik tertibatını söküp buradan fişek borusunun tapasını sökerek içindeki yayı söküp, bunun da içinde yay var. Bunları temizlemediğim için kabaca diyorum. Onları da temizlersem iyice detaylı temizliğe girer. O kısım sezon sonunda. Hani ustalarımız ya her avdan sonra silah mı temizlenir, niye yaptın diye kızmasınlar hiç. O kadar detaylı bir temizlik yapmadım sadece. Yani kendi hoşluğuma yetecek kadar. Dedim ya, silahla haşır neşir olmayı, meşgul olmayı seviyorum. Temizliğin bir zararı olmaz arkadaşlar. Hani bu yaptığım işlemin silaha ne gibi bir zararı olabilir? Artık barut kalıntılarını aldım. Sizce bunun zararı mı olur, faydası mı olur? Bence faydası olur. Evet, az daha bunu unutuyorduk. Bu zalımın içi de barut oluyor arkadaşlar. Çeviriyoruz, çeviriyoruz, çeviriyoruz. Güzelce aralarına yağ işlesin. Bunun içinden bile çıkan barut kalıntısını görüyorsunuz. Şimdi temizliğimizi bitirdik arkadaşlar. Bunlar gövdedeki, dipçikteki çizikler, taş izleri. Yani çamur falan değil, sizi yanıltmasın. yedi yıl oldu. Hatta sekizinci yılına girdi silah. sekiz yıldır benim kahrımı çekiyor. Bunların her türlü hava şartında av yaptık, düştük, kalktık.
Birçok şey yaşadık sağ olsun. Bizi yarı yolda koymadı. Bize yoldaşlık etmeye devam ediyor. Şimdi silahımızı toplayalım arkadaşlar güzelce. Şuradan gaz pistonumuzu gaz odasına yerleştirelim. Namlumuzu yerine alalım. Bir miktar çekmeniz yeterli arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi bir miktar çektikten sonra oturdu zaten yerine. Yani bıraksanız da gitmez de benim el alışkanlığı. Somunu da takalım. Ben biraz sağlamcıyım arkadaşlar. Huy olarak takıntılanırım. Bunu böyle bastırmazsam <laughs> aklıma takılır. Somunumuzu el gücüyle bir miktar sıkıyoruz arkadaşlar. Silahımız güzelce temizlendi. İşler halindeki sesten silahın temizliğini anlayabiliyorsunuz zaten arkadaşlar. Bakın yağ gibi kayıyor. Şurada temiz bezimizi alalım. Güzelce bir silahımızı baştan aşağı geçelim arkadaşlar. O kadar yağ ile uğraştık. Üstünde yağ kalmasın. Çünkü bu yağlar çözme özelliği olduğu için arkadaşlar, korozyonları, barutları çözmek için üretildiğinden, yani silahınızda kaldığı zaman silahınızı eskitir. Şöyle güzelce namlumuzu da silelim. Genel bir gözle kontrolümüzü atalım arkadaşlar. Bak tetiğim burada. Gözüme çarptı. Hafif bir lekelenme. Ben gıcık olurum şimdi ona.
Silahımızın sökülüp temizlenmesi, tekrar takılması bu kadar arkadaşlar. Umarım bilmeyen arkadaşlar için faydalı olmuştur. Yani bu videoyu çekmeyecek olsam da ben bu silahı zaten temizleyecektim. Sizlerin de görmesini istedim. Bilen olur, bilmeyen olur. Belki benim bilmediklerim vardır. Sizler yorumlara yazarsınız. Beni de aydınlatırsınız. Bilgi sahibi olmayı severim. Yeni bilgiler edinmeyi severim. Neyse arkadaşlar, ben bunu şimdi sile sile eskiteceğim. İyice <laughs> silahımızı hırpalamadan artık videoyu kapatıp kaldıralım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Doğada bulunan herkese selamlar. Allah kimseye kaza bela vermesin. Allah'a emanet olun.